Bu otelin herhangi bir sigortası var mıdır hakikaten?
Varmış, bir banka aracılığıyla yapılmış. Uzun yıllardır da yapılıyormuş. Bir otel sorumluluk sigortası. Ama tabii teminatları nedir onları bilmiyoruz. Banka aracılığıyla yapıldığı için zaten bence belki de göz ardı edildi bu kadar. Yani ben bir acent olarak gidip orayı yapmaya kalksaydım muhtemelen benim çalıştığım hiçbir sigorta şirketi o otele bu şartlarda teminat vermezdi.
Peki yangın poliçesi demin bahsettiniz, o farklıdır diye. Bu otelde nasıl kullanılmış o zaman? Yani
Otel sorumluluk sigortası, yangın sigortası diye, yani poliçenin kapsamı aynı.
neyse.
Her zaman ilk teminat yangın, yıldırım, infilaktır. Otel sorumluluk olunca böyle özel paket poliçeler hazırlıyor sigorta şirketleri. Onun içerisinde ayrıca müşterilere karşı sorumlulukları kapsıyor. İşte diyor ki yangın olursa, su basarsa, deprem olursa, yıkılırsa vesaire. Müşteriler varken onlara bir zarar gelirse ya da onların eşyalarına bir zarar gelirse onları teminat kapsamının altına alalım diye bir teminat var. Ama o teminat öyle çok büyük, yani bu 78 kişiyi ya da işte orada şu anda hastanede olanlar var, evlerinde tedavi görenler var bildiğimiz kadarıyla. Onları çok teminat altına alacak kadar yüksek bir limiti olduğunu düşünmüyorum.